Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Zihinden çıkarma işlemlerini yapacağız. Bu zihinden çıkarma işlemlerini önce ikinci sınıf düzeyinde olanını göstereceğim size. Sonra da üçüncü sınıf düzeyinde olan ya da biz yapabiliriz, öğreniyoruz diyen çocuklar için bir anlatım yapacağız. Çocuklar bakın, zihinden çıkarmada önce basit bir konudan bahsedelim. Nedir bu? Onlukları onluklardan çıkarmak ama zihinden, yazarak değil, aklımızdan. Şimdi bunu yaparken iki tane yöntemimiz var. Birincisini anlatayım. doksandan yetmiş çıkarken ne yapacağız? doksandan yetmişe kadar geri geri sayacağız. doksan, seksen, yetmiş. Kaç oldu? İki tane parmağımız, yani yirmi kaldı. Veyahut şöyle bir şey yapacaksınız. Bu dokuzdan çocuklar zihnimizden iki, yediyi çıkaracağız. dokuzdan yediyi çıkaracağız. dokuzdan yedi çıkarsa ne olur? iki kalır. Ve bu birliklerin ikisi de sıfır olduğu için yanına bir sıfır yazacağız. doksandan yetmiş çıkınca kaç kaldı? yirmi kaldı. Gelelim buna. elliden on çıkacak. Hemen ne yapıyoruz zihnimizden? İkisinin de sonu sıfır olduğu için beşten biri çıkarıyoruz. beşten bir çıkarsa kaç kalır? dört. Yanına da ne yapıyoruz? Bir tane sıfır koyuyoruz. seksenden elli çıkarsa hemen sekizden beşi çıkarıyoruz. Kaç kalır sekizden beş çıkarsa? üç. Yanına da bir sıfır koyuyoruz ve olay bitiyor. altmıştan yirmiyi çıkaracağız. Aklımızdan çıkarıyoruz bunu kalemle yazmadan yani. altmış eksi yirmi dediler. Ne yapacağız hemen? altmıştan yirmiyi çıkaracağız ama biz kolay olsun diye hemen altıdan ikiyi çıkarıyoruz. Kaç kaldı? dört. Yanına aklımızdan bir sıfır koyuyoruz. Kaç oldu? kırk oldu. Böyle yaparsak işlemler daha çabuk ve kolay oluyor. yetmiş eksi altmış. Aklımızdan yapıyoruz. yetmişten altmış çıkarsa hmm, öğretmen anlatmıştı bize. yediden altıyı çıkarın demişti. yediden altı çıkarsa bir. Yanına da bir sıfır koyun demişti. on. İşte sonuç. kırk eksi on. Hemen dörtten biri çıkarıyorum. Kaç kalıyor? üç. Yanına da bir sıfır koydum. Oldu otuz. otuzdan otuz çıktı. Aslında hemen yapabiliriz bunu. otuzdan otuz çıktı ama biz yine o yöntemle yapalım. üçten üç çıktı. Ne oldu? sıfır. Yanına da sıfırını yine koyuyoruz. Kaç oldu? sıfır sıfır. Yani normalde tek sıfır da olabilir. seksenden kırk çıkarsa hemen sekizden dördü çıkarıyoruz aklımızdan. sekizden dört çıkarsa geri geri sayalım. dört kalır. Yanına da bir sıfır koyduk. Ne oldu çocuklar? Sonuç kırk oldu. Bu ikinci sınıf düzeyi olan bir çıkarma. Yani yüz içinde onluklardan onluk çıkarma. Peki bir de şimdi farklı bir bakış açısı var. Size onu göstereyim çocuklar.
Farklı zihinden çıkarmalar demiş. Birinci yöntem. Bir sürü yöntem var da hani benim size anlatacağım kolay olarak yapabileceğiniz şeyler bunlar. Bakın aklımızdan yetmiş sekizden elliyi çıkarmamızı istediler. Yani yetmiş sekizden elliyi çıkarmak. Sanki biraz zor gibi, yazmadan nasıl yapacağız diye düşünürken hemen bakıyoruz. Kimi çıkarıyoruz? elliyi. ellinin yanında ne var? beşin yanında ne var? sıfır var. E o zaman şu yukarıda öğretmenimizin bize öğrettiği yöntemi kullanabilir miyiz? Kullanırız. yediden beşi çıkaralım. Yani yetmişten elliyi çıkarmak gibi düşünün. Kaç kalır yediden beş çıkarsa? iki kalır. Çocuklar sekizden bir şey çıkacak mı? Burası sıfırdı. Çıkmayacak. O zaman sekizi alıyorum ve direkt bunun yanına koyuyorum. Kaç oldu? yetmiş sekizden elli çıkınca yirmi sekiz kaldı. Bakın ne kadar kolay oldu. kırk altıdan yirmi çıkacak. kırk altıdan yirmi. Evet, çıkan sayının yanında sıfır var. O zaman sadece onluğu çıkaracağım. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. kırk altı, on geri git otuz altı, on daha geri git yirmi altı. Böyle de olabilir ama o biraz uzun olur. Onun yerine pratik yöntemi kullanalım. Hemen dörtten ikiyi çıkaralım aklımızdan. Kaç kalır? iki. E burada kim vardı? altı. Hemen yanına koyduk. Sonuç yirmi altı oldu. otuz beş eksi on. Yine sonunda sıfır var. Onluk çıkıyor. O zaman hemen üçten biri çıkaralım. Kaç kalır? iki. Burada ne var? beş. Bunu direkt alıp buraya yazıyorum. Sonuç yirmi beş oluyor. doksan yedi eksi kırk. dokuzdan dördü çıkarıyorum. Kaç kalıyor? beş. Başka bir işlem yapmıyorum. Hemen bu yediyi alıp yanına yazıyorum. Ve cevap elli yedi. seksen ikiden yetmiş. sekizden yediyi aklımdan çıkarıyorum. Tabii ki bir kalıyor. Başka bir çıkarmamız var mı? Hayır. ikiyi direkt buraya yazıyorum. Cevap on iki. Bir de onun için uğraşmıyorum yani birler basamağını çıkarmaya. yirmi dörtten on çıkarsa ikiden bir çıktı. bir kaldı. Hemen bu dördü alıyorum ve getiriyorum yanına yazıyorum. Ne oldu? Sonuç on oldu. Peki bu yöntemi de anladınız diye düşünüyorum. Gelelim şimdi başka bir yöntemimize. Nedir o? Çocuklar bakın bu sefer olayın tam tersi. Onluk çıkarken mesela sonu sıfırlılar çıkandaydı. Ama şimdi Eksilende onluk var. Yani altmış, yetmiş, seksen. Burayı iyi dinlemenizi istiyorum şimdi. İyi dinlerseniz çok rahat anlayabileceksiniz. Şimdi altmıştan yirmi dördü çıkarırken çocuklar yine ilk yapmamız gereken şeyi yapalım. altıdan ikiyi çıkaralım. altıdan iki çıkarsa, yani şöyle düşünün. altı eksi iki kaç eder? dört. Bunun yanına bir tane sıfırını ekliyoruz. Kaç oldu? kırk. altmıştan yirmiyi çıkarmış gibi düşünüyoruz ya. kırk. Sonra da çocuklar kırktan, kırktan dördü çıkarmamız gerekiyor. kırk eksi dört. Şimdi kırk eksi dörtte hemen on kardeşliği aklımıza gelecek. ondan dört çıkınca kaç kalıyordu? altı kalıyordu. E, çıkarma var burada. kırk kalır mı? Bir onluk aşağıya inmesi gerekiyor. Yani kaç olacak? otuz. Peki dördün kardeşi kimdi? altı. O zaman sonuç otuz altı. Burayı anlayabildik mi? kırk olan onluk bir aşağı onluğa inecek. Yani otuz olacak. Burada da dört çıkarken, şu dört çıkarken dördün kardeşi altı diye düşüneceğiz. Önüne altıyı yazacağız. Sonuç otuz altı. Geldik buraya bakın. seksenden kırk üçü çıkaracağız. Önce ne yapalım? seksenden kırkı çıkaralım. Yani sekizden dört çıktı. Kaç kalır? dört. Bakın dört. Yani kırk. Şimdi ama kim var bir de? Çıkacak olan üç var. kırktan da üçü çıkarmamız gerekiyor. kırk eksi üç yapmamız gerekiyor. üçün kardeşi kimdi? yedi idi. Bakın yedi. E bu kırk ne olacak? Bir aşağı inecek. Cevap otuz yedi oldu. doksandan altmış yediyi çıkaracağız. Hemen dokuzdan altıyı çıkaralım. üç. Bakın üç. Yani kaç? otuz. E bir de kim çıkacak? yedi çıkacak. otuz eksi yedi. Hemen yedinin kardeşini düşünüyoruz. Kaç? üç. E otuz bir aşağıya inince ne olur? yirmi. yirmiyi buraya yazdık. yedinin kardeşi de üç. yirmi üç oldu. Sanırım anladınız. kırktan yirmi beşi çıkarıyorum. Hemen dörtten ikiyi çıkarıyorum. Kaç kalır? Çocuklar yirmi kalır. E, bir de kim çıkacak? beş çıkacak. Yani yirmi eksi beş. E, yirmi eksi beş. yirmi bir aşağı indi. on. beşin kardeşi de beş. Cevap on beş. Bakalım. Son iki işlemimiz. elliden yirmi iki çıkacak. Hemen beşten ikiyi çıkaralım. Kaç kalır? otuz kalır. otuzdan da bir iki daha çıkması gerekiyor. otuz eksi iki. Hemen otuz bir aşağıya indi. yirmi. E ikinin kardeşi kimdi? sekiz. O zaman cevap ne oldu? Şurayı şöyle yapalım. yirmi sekiz oldu. Tamam.
Son işlemimiz seksenden otuz sekiz çıkacak. Hemen sekizden üçü çıkarıyoruz. beş. Yani kaç? elli. E, elliden de bir tane sekiz çıkarmamız lazım. O zaman elli hemen aşağıya indiğinde ne olur? kırk olur. sekizin kardeşi de kim? iki. Bunu da buraya yazdık. Sonuç kırk iki oldu çocuklar. Yani önce onlukları çıkarıyorsunuz. Sonra birliği çıkarırken de o birliğin kardeşini düşünüyorsunuz ve işlem kolayca yapılıyor çocuklar. Şimdi hemen size isterseniz bir tane ne yapalım? Soru soralım ki yorumlara yazın. yetmişten otuz dördü çıkarıp çocuklar cevabını yorumlara yazalım. Olur mu? Olur.